Tabii tabii o bir yere kadar fayda eder. O tip tedbirleri almak lazım.
Tersten takıyorsun. Fare
Ama fare bu yüzmesini de biliyor.
Geçebilir.
Alayım abi.
Yüzüyor da bu hayvan.
Sen öyle
Dolayısıyla halatlara falan bunları koymak lazım ama tabii.
Şeker var mı?
Girer mi girer fare bu yani.
Bir de bu yıldırım düştüğü zaman teknelere elektrik tesisatında nerelere temel olarak zarar verir? Neler yapar?
Vallahi şimdi o, <coughs> o onu şöyle diyoruz. Bu yıldırım işinin evliyaları var.
Evet.
<laughs> O pek öyle kurala murala gelen bir şey değil. Genellikle çok büyük hasar veriyor ama hiç hasar vermediği vakalar da var.
Yani yıldırımın boyutuna büyüklüğüne göre değişiyor.
Ama- Yani çok enteresan.
Faraday kafesi yapın diyorlar. Faraday kafesi.
Abicim hepsi doğru. Hepsini yapmakta fayda var. Gerçi bizim tabii sularımızda öyle çok fazla yıldırımlı fırtınalar falan çok sık olmuyor. Seyrek de olsa oluyor. Olduğu zaman da hakikaten hasar veriyor. Veya vermiyor biliyor diyor. Yani yıldırım düşüyor mesela hiçbir hasar olmuyor teknede. Böyle durumlar da oluyor.
Geçenlerde şey,
Ama tedbir almak tabii esas.
Düşen tekne.
O Alanya'da ha. Şey, E, neydi bizim gene şeylerden, korsanlardan değil de yelkencilerden.
Alanya'da.
Yani iyi bir paratoner tesisatı olmasında büyük fayda var teknenin.
Şimdi paratoner tesisatıyla ilgili tartışma şu. Siz öyle bir tesisat kurduğunuzda aslında sizi düşmeyecek olan yıldırımları da çekiyor musunuz?
Ya öyle değil işte. Öyle teorik olarak öyle ama vakalara bakıyorsun. Mesela bir marinaya düşmüş, marinadaki teknelere düşmüş ve çok enteresan. Normalde en yüksek direğe düşmesini bekliyoruz veya paratoneri olana düşmesini bekliyoruz. Hiç alakası yok. Yanında büyük bir direk olan küçük bir direğe düşüyor. Hiç alakası yani nasıl davranacağı çok belli değil yıldırımın.
Şöyle
Elektrik devrelerini kapatmak. Şimdi ben hani yeni bir şey öğrendim de. E, elektrik devrelerini kapat. E, bütün kuru mekan, yerlere geç. Demir aksama tutunma. E, Ha, motoru çalıştır ilk defa şey diyorum.
Demirin varsa al, motorunu çalıştır. Motorunu mutlaka çalıştır abi. Çünkü gayrimenkul olacaksın sonra.
Ama limandaysa sorun yok.
Poseidon'un da hakkını ver.
Limandaysan sorun yok.
Bağlıysan sorun yok da.
Değil mi Celil abi?
Limandaysan zaten sorun yok.
Poseidon'a da baştan hakkını vermen lazım.
Ve bütün bu tedbirleri alalım ama almamıza rağmen hasar görebiliriz yani.
Yani bir de dışarıda durma, ıslak olma, demirin şey direği tutma ya da çarmıhları tutma falan.
Çünkü çok büyük bir güçten bahsediyoruz. Yani
Kimisi mesela çarmıhlardan zincirleri dolayıp denize atar.
yani çok çok tabii tabii.
O öyle Orta Ege'de falan çok ünlü.
Yani mesela bir, bir vaka okudum ben. Mesela keç bir tekne, arka direği kısa, ön direği çok daha uzun. Ee, nereye düşmesini beklersiniz? Ön direğe değil mi? Hayır, arka direğe düşüyor. Ve en kısa yoldan suya gitmesi lazım değil mi? Arkalardan bir yerden. Hayır efendim. Bütün güverteyi kat ediyor. <laughs> Ondan sonra demir zincirinden aşağı iniyor. Tamamen teoriye aykırı bir davranış. Yıldırım çünkü çok güç, çok büyük güçlü olduğu için bilemiyoruz tam nasıl davranacağını. Yani çok öyle acayip vakalar var, kayıtlar var yani. Ama tabii bu demek değildir ki tedbir almayacağız, tedbirlerimizi alacağız.
Bu yabancı yelken sitelerinde falan da çok tartışılan bir şey
Çok.
Ama
İngiltere'de
ama bir, bir şey yok.
muhtemelen zarar verecektir yani. Çünkü çok büyük güçten bahsediyoruz.
Konsensus bir şey yok.
Yani kimisi işte şey yapın diyor, bütün cep telefonlarınızı, telsizleri falan fırının içine koyun diyor.
Yani tekneyi patlatan şeyler var, yaparlar var. Mesela direkten teknenin içine giriyor, teknenin içinden toprağa atmak için teknenin gövdesini patlatıyor.
Yani onlar da işe yaramadığı durumlar var. Gelen enerjinin gücü de belli bir şeyin üstüne.
Oradan geçiyor. Yani mesela şeyde dokta yanaşırsınız rıhtıma.
Şimdi
Direkten iniyor, teknenin içinden teknenin gövdesini patlatıp rıhtımın ayaklarından denize ulaşıyor.
Şimdi tabii Yıldırım bu workshop'un konusu değil.
Öyle olaylar da var.
Yıldırım'la ilgili başka bir workshop'umuz var. İki hafta sonra bekliyoruz. Şimdi asıl geri kalan kısmı e, motorla ilgili meselelere geçeceğiz. Rıza sağ olsun. Şimdi e, Erol abi sayesinde motoru çalıştırdık. Elektrik aksamla ilgili bir problemimiz yok. Şarjlar, marşlar, her şey yerinde. Normalde düzgün çalışan bir dizel makine kolay kolay stop etmiyor. Yani seyir esnasında stop eden bir makinenin bizim hemen kontrol etmemiz gereken üç dört tane basit çözümü var. Birincisi pervaneye halat dolanması. Yürüyen aksam takıldıysa, tamam, ee, bir şekilde dönmüyorsa makine stop ediyor. Çözümü çok kolay. Makineyi çalıştırıyorsunuz. Boştayken eğer çalışıyor ama vitese verdiğinizde gitmiyorsa takılmışsınızdır. Bu kadar basit. Şimdi ikincisi tabii daha çok bizim karşılaştığımız hususiyetler e, motorun yakıt sistemiyle ilgili hadiseler. Yani mazot gelişini zaten makine stop edilme prensibi de mazotunu kesmek üstünden olduğu için mazot gelmemesi, mazotun hava yapması, bir pislikten tıkanması ya da bunun buna benzer başka sebeplerden dolayı mazot sorunları, yakıt sistemi sorunlarıyla ilgili şeyleri konuşacağız.
Tekrar hoş geldiniz diyelim. Yakıt sistemleriyle ilgili
Arkadaşlar ben hemen Rıza'yı tanıtayım. Rıza Usta, e, motor ustası. Yanlış değil değil mi?
evet.
Rıza, Rıza İli, belki isim olarak da duymuşsunuzdur. E, Mehmet'in has arkadaşıdır. E, iyi bir ustadır. Arkadaşlar bizim genelde e, bizim hekim grubu ağırlıklı. Denizci grubu zaten. İsim isim şimdi söylesem unutacaksın.
Omerta grubu.
Omerta grubu.
Bak şimdi bunların çok şey özellikleri var. Burada olan burada kalıyor zaten. Tamam mı?
Boşa dinliyorsun yani.
En sevdiğim, en sevdiğim öyle şey abi kural.
<laughs> Denize gidince hepsini unutacaksın.
Burada olan burada kalıyor.
Rahat rahat her şeyi söyleyebilirsin. Burada aramızda kalın. <laughs>
Şimdi tabii makinenin hava yapmasının birkaç tane nedeni var. Öncelikle motor yelken seyri yaparken çok dalgaya girdiğiniz zaman mazot tankında az olmasından dolayı e, makine stop eder. İkincisi de depoda su varsa yakıt sisteminden geçerek enjektörlere geldiğinden dolayı enjektörlerde yakıtı yak, suyu yakamadığından dolayı bu şekilde stop eder.
İstiyorsan yakıt sistemini önce bir anlatalım şöyle.
Ortaya alayım mı?
Motor yerine koyalım şimdi.
Motorun önüne koyalım.
Şöyle koyalım şimdi, sonra kaldırırız.
Şimdi şu görmüş olduğumuz teknenin deposu. Şu görmüş olduğunuz depodan çıkan, çıktıktan sonraki su ayrıştırıcılı filtremiz. Ee, şu görmüş olduğunuz. Tabii bu değişik modelleri de olabiliyor. Bu şekilde de olabiliyor. Şu görmüş olduğunuz şekilde de olabiliyor. Şu alttaki tapası da e, bunun içindeki mazotu ve suyu boşaltma tapası. Şurada da görüyorsunuz zaten. Buradan gelen yakıtı şu mazot otomatiği çekiyor. Görmüş olduğunuz. Onu da alayım hemen.
Evet.
Şimdi şu.
Onu şimdi birazdan göstereceğiz.
Şu sistem, sistem şu. Aynısı. Şöyle bu şöyle çalışıyor. Şöyle şöyle mazot bir yerden çeker, öbür taraftan da basıyor. Buradan aldığı yakıtı makinenin kendi bünyesindeki filtreye, kendi bünyesindeki filtrede burada e, sıkışan motorinde yakıt pompasına gidiyor. Mazot pompasına. Burada da sıkıştırılmış çok, çok, çok yüksek basınçla enjektörlere naklediyor ve böyle püskürtme esnasıyla havayla yakıt karışarak makine çalışmış bir duruma geliyor. Tabii e, şimdi burada makine yan yattı veya mazot azaldı, mazot bitti, hava yaptı. Bunun havasını nasıl alırız? Onları şimdi pratik olarak onu göreceğiz.
Geri dönüş dediği ne?
Hangisi?
Şurada.
Bu motorun işte buradaki fazlası e, yaktığını yakıyor. Yakamadığında geri, e, geri olarak tekrar depoya gönderiyor.
Tekrar
Buradan, buradan göstereyim, motor üstünden.
Şuradan.
Hmm.
Şimdi buradan da göstereceğiz.
Motor üstünden göstereyim. Bunu alalım.
Ekonomik bir şeymiş yani.
Şimdi
Biraz çekelim istiyorsan.
şöyle çekelim. Yeter fazla devam. Şu sistem depodan gelen A borumuz. Şu görmüş olduğunuz yakıt otomatiği. Görüyorsunuz. Şu yakıt otomatiği. Makine çalıştıktan sonra işte yakıtı bu çekiyor. Bu çekiyor. Buradan ana e, makinenin üzerindeki filtreye veriyor. Buradan sıkıştırılan yakıt buradan da mazot pompasına gelerek buradan da enjektörlere dağılıyor.
Filtreye verip sıkıştırılan yakıt kastettiği konsantre mi oluyor?
Tabii. Evet.
Ne oluyor?
Yok, şimdi yakıtı sürekli çekiyor ya, basınçlı hale getiriyor.
Basınçlı hale basınçlı Dar bir yerden geçiyor.
Sürekli buraya basıyor, sıkıştırıyor.
Çekiyor.
Ee, buradan da işte yakıt e, pompaya geliyor, yakıt pompasına geliyor. Buradan da yakıt pompası da kendi bünyesinde yakıtı sıkıştırarak üç yüz elli üç yüz altmış bar sıkıştırarak enjektörlere püskürtüyor.
Timingini ayarlıyorlar.
üç yüz altmış bar.
Tabii.
Var var.
Evet.
Bu
Yakıt yolluyor. Geri dönüş de yani öyle son yakıtı kullanıp da şey olmasın diye o da mazot deposuna geri geliyor.
Ondan sonra da şey e, şimdi göreceksiniz.
Geri dönüş oluyor.
Bu e, diyelim ki çalıştığı zaman enjektörler gelen bütün yakıtı yakamıyor. Yakıt yakamayınca ne yapıyor? Geri fazlasını depoya geri gönderiyor. Bakın şöyle göreceksiniz şimdi. Ben içinde mazot varsa şu geri dönüş. Bakın. Şimdi buradan basıyoruz. Şimdi diyelim ki şunun görevini şu el pompası yapıyor. Şunun görevini. Şu anda çalışmıyor ama.
Çalışmıyor şu anda makine.
Görüyorsunuz fazlasını buradan dışarı atıyor.
İçeride şimdi şey var, yakıt var.
Yakıt var tabii, şu anda şurası sistem dolu şu anda.
Sistem dolu.
Şimdi ikinci e, şeye geçiyoruz. Makine tekrar hava yaptı diyelim.
Hemen geçmeden şey, havada pompalıyor mu şeye, e, silindirlere?
Buyurun.
Hava pompası da var mı?
Yok.
Turbo, turbo mu?
Yok.
Yok, turbo değil.
O, o yok. O.
Pompa elektrikle mi çalışıyor?
Bu mu? Bu manuel.
Hayır. Şu mu?
Evet.
Şu, hayır, bu mazot pompası.
Mazot pompası.
Makinenin gövdesinde bir tane mil var. Mile dayanıyor. Mil e, merkez kaç kuvvetiyle oraya vurdukça böyle kendi kendi halinde çalışıyor. Evet, dönmesiyle beraber çalışıyor. Ondan sonra
Ondan, ondan ilgili hemen bir araya girelim. Mazot pompası ve enjektörlerle ilgili başımıza gelen hadiseleri biz amatör sistemde yapabilmemiz mümkün değil.
evet.
Yani mazot pompası sökseniz dahi sizin tekne şartlarında onu yapamazsınız.
Yapamaz.
Onun timingi bilmem ne şusu tezgah gidecek.
Evet, tezgahlı var. Evet. İkincisi yakıtı havasını almasına geçelim. Yakıtın hava almasını şuradan mı göstereyim? Orası teşkilatı kaldı.
Olur.
Ona geçelim. Orada gösterelim.
Olur.
Tamam. Şimdi buraya bakalım. Makinemiz bir şey istemiyorum şu an.
Sen benden ne istiyorsun?
Makine hava yaptı. Mazot bitti diyelim.
Onu oradan direkt
Ee, yapacağınız iki tane şey var. Bir, makinenin kendi üzerindeki çalışmaz.
Makinenin hava yaptığını nasıl anlıyoruz? Çalışmıyor.
Zaten bastığı zaman döner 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 durur. Hiç çalışmaz makine.
Baktık hal, halat dolanmamış.
Baktık çalışmıyor.
Demek ki hava yaptı diyoruz.
Halat dolanmamış değil.
Yok.
Makine zaten pervanedeyken değil.
kendi kendine
Boştayken çalıştırıyorsunuz ya, pervaneye vermediniz. Bastınız çalışmadı.
boştayken de
Ondan sonra yapacağınız iki tane şey var. Bir tanesi makinenin üzerindeki kendi filtresinin üzerinde şu şekilde vidalar vardır. Yani bu büyüklükte ya da şu büyüklükte. İki tane vida vardır. Bu vidanın bir tanesini gevşetebilirsiniz. Kaç anahtar?
Bu filtre olduğunu nasıl anlıyorum?
Zaten üzerinde ya zaten yakıt filtresi olduğunu bilirsiniz bunu.
bu mazot filtresi.
Yakıt devresi olduğunu. Başka şey değil. Yani şimdi burada otomatik var.
Nasıl?
Mazot otomatiği var.
Nasıl? Hı.
Şu mazot otomatiği.
Tamam.
Demin göstermiş olduğumuz sistem.
Tamam, evet.
Bu da zaten buradan girişi var. Şu giriş.
Buradan mazot alıyor.
Evet, bu gelişim.
Bu
Evet, bu mazotun,
Buradan geliyor.
depodan da alıyor.
O
Depoda.
evet, mazotu zaten depodan,
depodan gelen mazot.
Tamam.
depodan gelen mazotu takip ediyorsunuz. Şu otomatiği bu gördünüz.
Mazot otomatik.
Otomatikten çıktıktan sonraki filtrenin önündeki şey de zaten mazot filtresi.
Bu.
Mazot filtre.
Tamam.
Mazot filtresi. Bu filtrenin üzerinde yani bu sistem de olabilir. Aynı o sistem de olabilir. Hiç değişen bir şey yok. Şuradaki vidalardan birini gevşetiyorsunuz. Şunu. Sonra Bu sistemde şu kola basıyorsunuz. Şöyle. Bakın, bakın mazot çıkıyor. Bakın mazot çıkıyor bakın buradan.
Nerede?
Üstten bakın, üstten üstten. Üste bakın abi.
He, tamam.
Bak abi bak.
Aynı şey gibi, kalorifercinin havasını alma gibi.
Evet bak bakın. Buradan şimdi mazot çıkıyor. Bu mazot çıktıktan sonra zaten buradaki havayı hava yok demektir.
Hava yok demektir yani. Hava mazot gelmiyor.
Yani buradan mazot gelene kadar bu yakıtı basmış oluyorsunuz.
Basıyorsun.
Temiz temiz mazot gelene kadar. Yoksa orada köpük köpük püs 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 püs
Şuradan. Sonra
He he.
havayla karışık.
mazot otomatiği.
Tamam.
Sonra bunu kapatıyorsunuz. Tekrar. Sıkıyorsunuz. Sıktıktan sonra belirli bir miktar bir daha basıyorsunuz. Zaten bu bir daha basmaz. Bak iş, iş sertleşiyor, zaten iş görmüyor.
He, sertleşti.
Görüyor musunuz?
He.
Ondan sonra da makinenizde boşta tam gaz yapıyorsunuz. Basıyorsunuz, bir seferde alıyor.
Eğer aküleriniz kuvvetliyse bu manuel pompanın yerini vesaire falan filan bulamıyorsanız, öteki vidayı bulduysanız aküyle de yapabilirsiniz.
Ama çok zor olur o.
Marş bastığınızda daha zor olur ama aküleriniz kuvvetliyse o da basar onu orada.
Çok zor olur o. Çok zor olur.
Marş basarak.
Marş basarak.
Ha. Marş basarak.
Marş basarak ama çok zor olur onu. Çünkü şöyle biri yukarıda olacak, biri aşağıda olacak falan böyle. Ama en rahat, en sağlıklı sistem bu.
Demin şu marş için söylendiği gibi bunlar da böyle e, şeyde, teknede ulaşılması zor yerlerde midir,
Yok,
Yok, değil, değil,
kolay mı?
yok, genelde kolay yani.
değil.
E marş basma işinde zaten motor çalışıyor.
Bunlar kolay, kolay.
Nasıl marş basıyor?
Bu aynı şeyi orada da gösterebilir misiniz? Bunun benzeri nerede var orada?
Tabii burada
Ama çalıştıramıyorsun.
Şimdi hava yaptığı zaman marşı basıyoruz. Dönme, dönme hareketi yapıyor ve
çalışmıyor. Sadece çalışır. Yani sadece marş, e, makine döner. Ama çalışmaz. Sadece döner, boşta döner böyle.
Şunu basıyorsun muhtemelen. Şunu basıyorsun.
Arkadaşlardan geri, geri, geri
Yok hocam, o değil. O değil.
Hangi?
Hayır canım bak. Bu şuna geliyor.
Otomatik mi?
Ha?
Şu otomatik.
Tamam.
Otomatikten de çıkıyor. Buna geliyor.
Ha,
Buna geliyor. Şunları açacağız.
Bunlar, evet, onlar hava pompası bu herhalde.
Yok, şunu mu açacağız? Bu mu?
Evet evet. O. O bu geri dönüş pompasıydı aynı zamanda. Geri dönüştü bu.
İşte geri dönüşte aynı şekilde çalışıyor zaten canım.
Aynı şey zaten.
Oradaki içerideki
Vay, bundan başka
Bunu
basıncı artırıyorsun.
bak buradan da gidiş.
açıp bunlara buna basacaksın herhalde.
Evet evet.
Bir dakika, buradan nereye gidiyor? Şurada belki şunlar mı?
Burada da burada da e, daha basitleştirmiş şey yapması için.
Heh.
Şimdi siz geri dönüşten gelen e, şeyi göremeyeceğinizden dolayı, e, hortumun ucunu göremeyeceğinizden dolayı bir on anahtar, sekiz anahtarı verir misin?
Peki azıcık genişlersek daha çok görürüz.
Buradaydı, nerede? Oraya mı koydun? sekiz anahtarı verir misin? Şurada görmüş olduğunuz filtreden sonra e, pompaya giren girişin üzerinde hava alma kafası var. Görüyorsunuz şurada. Şunu gevşetiyorsunuz.
E bunun filtresini değil de orasını açmak gerektiğini nasıl anlayacağız?
Hangisini?
Yani onda filtrenin üstündekini açtık. Mesela ben olsaydım şunu açmaya çalışırdım.
Şimdi burada da var. Bunu, bunu açsanız da buradan şey gelmez. Yani buraya yakıt gelmez. Şurada kalır yakıt.
Bu kitapçığında yazar mı?
Tabii.
Yani havanın ben olsam mesela direkt bunu açar hava almaya çalışırdım.
Yani şimdi bunu açtığınız zaman motora en yakın,
Bence motora en yakın yerden açman lazım havayı almak.
Hmm.
en yakın yerden açacaksınız. Yani buradan açtığınız zaman
O aradaki
Çok doğru.
sadece şuraya gelir ama buraya yakıt gelmeyeceğinden dolayı siz tekrar en az on sefer bir marş bastırıp buradaki yakıtı buraya attırmanız lazım.
havayı ne yapacaksın? Havayı
Ama burayı açarsanız bir seferde marş basarsınız.
o aradaki havayı ne yapacaksın?
Hem marşınız arıza yapmaz, hem akünüz azalmaz.
Burada ne var peki? Bu ne işe yarıyor?
Şimdi e, bazı makinelerde şu sistemi yok.
Hı.
Tamam mı? Bu sistemi buraya değil de başka bir yere koyduklarından dolayı o şekilde yapsınlar diye yapıyorlar. Yani bu sistem seri üretmiş bunu.
Yani bunu seri üretmiş.
Bunu buna da koyabiliyorlar. Daha değişik makineye de koydukları için yani bu şu makinenin D serisinde bunu bu şekilde üretmiş adam. Ama bundan hiçbir alakası olmuyor.
Ya
Bazılarında da şöyle bir şey var. Depo yüksekte kalıyor. Çok yüksekte kaldığından dolayı adam diyor ki hiç bir şey uğraşma, yani şundan hiç uğraşmasın diyor. Şunu açıyorsunuz. Kendi ağırlığıyla mazot geliyor. Zaten buradan da mazot çıkmış oluyor.
Zaten halloluyor. Peki şimdi biz burayı açınca buna mı basacağız şimdi?
Şimdi şimdi şuna bastığınız zaman bakın bakın buradan mazot gelecek.
Evet. Tamam.
Gördünüz mü? Ondan sonra bunu temiz mazot.
temiz mazot gelene kadar.
Yani mazot gelene kadar basıyorsunuz.
Köpüksüz yani.
Kepeksiz, evet. Ondan sonra bunu kapatıyorsunuz.
Kapatıyor.
Tekrar üç dört sefer basıyorsunuz yine.
Basıyor. Sertleşiyor.
Sertleştiği zaman zaten bir daha basamazsınız. Ondan sonra da makineye dediğim gibi boşta tam gaz yapıp basıyorsunuz. Şu anda basabilirsiniz çünkü önü açık.
Anladım. Burada farklı oldu.
Mazotu bitenlerin işte.
Basınca yumuşamıyor, sertleşiyor.
Evet.
Ee, şunlar görmüş olduğunuz enjektör.
Kafasını kapatsın.
Şu şurası geri dönüş.
Şey yapabilirsin aynı şekilde, eğer mazot pompasının içindeki timingle ilgili bir sorun varsa ya da enjektörlerle bunları gevşeterek de hangisinden mazot geldiğini ya da gelmediğini anlasan bile çok şey olmaz yani.
O ama çok çok onları çok anlayamazlar ama çok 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 zor olur yani çok anlayamazlar.
Ama şeyi göster istiyorsan, tek silindir çalışmadığında,
Ha, şimdi o makineyi çalıştıracağız ya. O zaman e, ne olacağını göreceğiz.
silindirler memelerde vesaire falan sıkıntı olduğunda.
Silindirler görecek. Şimdi o tarafa da geç. Tekrar şey yapalım. O makineyi bir çalıştıralım.
Şimdi motorun, mazotun havasını almak kritik bir konu ve bunu sonuçta denizde bizim yapacağımız bir iş.
Evet. Yani tekne, evet.
Yani bunun için tutup da usta çağıracak halimiz yok.
Teknede kullanıcının kullanıcının şimdi Yunan adalarına giderken denizin ortasında kaldınız.
Bunu bilmek lazım.
Orada hiçbir ustayı bulamazsınız.
Peki ben bir şey soracağım. Şimdi bu mazot sistemi kapalı bir sistem.
Buyurun. Evet.
Di- Diyelim ki hava aldı, biz de bunu pek anlayamadık. Biz depoyu açıp fullesek mazotla o hava çıkar mı?
Evet. Çıkmaz.
Çıkmaz.
Çünkü çünkü şeyin önünde var.
Orada
E, yakıtın önünde hava olduğundan dolayı o havayı itmeniz lazım sürekli.
Kapalı sistem oldu.
Kapalı sistem. O yüzden.
Burada
Evet. Şimdi
Yani kalbe giden damarlara hava giren.
Bir tane sürücü koymamışlar.
efendim?
Dışarıdan bir yerden yapmamışlar tabii.
Yani işte e, teknelerde makineyi ne kadar dar alana sıkıştırırlarsa tekneyi o kadar genişlettikleri için her şeyi böyle daracık daracık yapıyorlar.
Kalorifer gibi.
Kimse elini ayağını sokamasın diye. Yani.
Oğlum ustalar nasıl para kazanacak? Rıza desene.
Ya ustalar para kazanmasınlar. Herkes kendisini kendisi yapsın.
Sen sistemi seyrettin, sen çekil. Bak başka seyretsin.
Şimdi çalıştıralım abi şimdi.
Ne yapıyorsun? Suyun tamam mı?
Tamam. Bas. Neydir?
Şimdi şanzıman. Şimdi enjektör çalışmamasının, diyelim ki bu makine iki silindir. Bir tane enjektör çalışmıyor. Sesini şöyle anlarsınız. Şöyle çalışır bu. Böyle çalışır ve stop eder. Anladınız mı? Bir enjektör çalışmadı. İki silindirli de. Şimdi ben